Karşınızdayız. Arkadaşlar gördüğünüz gibi başlayalım. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. Bir dakikaya geliyor. Geldim arkadaşlar. Bir saniye. Bir saatse arkadaşlar. Öne girdim. Çok hızlı oluyor artık. Free Fire çok güzel oynamaya, oyun olmaya başlıyor. Bakalım duyuyor mu? Heh. Sesini bir açalım. Bütün sesleri aç. Arkadaşlar canlı yayın açmayı bilirsem açacağım geri. Bu tarz videoların devamının gelmesi istiyorsanız kanalıma abone olup like atmanız yeterli. Eğer on bin aboneye geçersek çekiliş yapıyoruz. Brawl Stars oynuyorsanız Brawl Stars çekilişi, Free Fire oynuyorsanız Free Fire çekilişi. Evet. Size söylediğim gibi bakın on bin abone. Ya niye olmuyor? Arkadaşlar bu tarz videoların devamının gelmesi istiyorsanız, istiyorsanız like, like, like. Bazı günler arkadaşlar atamıyorum. Dün atamadım. Çok özür dilerim. Bakıyorum. İnşallah güzeldir. Dislike yok ha. Dislike yok. Yakında montajlı videolar geliyor. Arkadaşlar niye bana bunu yapmıyorsunuz? Like atın. Bir saniye arkadaşlar, girdiğimde hemen geliyorum. Evet arkadaşlar devam edelim. Şu eve gidelim bir. Birazdan P K gideceğim. P K çok severim. Bak şurada ev. Birazcık kötü olabiliyor. Ya. Arkadaşlar yakında Enes arkadaşım geliyor. Enes arkadaşım. Yakında ona bir video çekeriz. Benimki kötü benimki. Çok ooo. Hile bum. Ama olmaz ki. İnternetim çok yavaş.
İnternet paramparça, internet paramparça, internet paramparça. İnternetim yok ki abi abi. Ne olur gel internet, internet, internet. Bir kere daha kazayım ben, kasayım ben. Bir saniye arkadaşlar. Bir saniye. Bir dakikaya devam edelim. Bakalım ne gelmiş arşiv. Ya sanıyorum yeni karakter geldi ya. Baksanıza arkadaşlar. Kaç tane karakter var ya. Bir saniye arkadaşlar, hemen geliyorum. Arkadaşlar yanımda Osman var, Osman.
Ne haber arkadaşlar?
Arkadaşlar yakında onun da kanalı açılıyor.
Hı hı. Tek adım kaldı.
At kaldı.
Hı hı. Osman yazarsanız çıkar arkadaşlar.
Belki çıkar arkadaşlar.
Hı hı.
Yani çıkabilir de çıkamaz da değil mi Osman?
Hı hı.
Niye olmuyorsun dayı? Osman sen de söyle.
Söylemeyeceğim.
Arkadaşlar Osman benim en en sevdiğim arkadaşım. Değil mi Osmancık?
Hı hı. Onunla da çek, onunla hep video çekiyoruz.
Bazı günleri bensiz çekiyor ama yüklemeyi bilmiyor arkadaşlar. Bu benim kanalım. Her yerde artistlik yapamazsın Osman. Karakterlere girelim bir. Arşiv. Seviye atla. Al.
Eğer birçok yorum e, Brawl Stars oyna derse,
Alacağım, oynayacağım.
Roblox derse,
Oynayamam.
hı hı.
Roblox ben sevmiyorum.
Günah.
Yok günah değil, ben sevmiyorum.
Ben de sevmiyorum. Ben sildim.
Osmancık'la ben sildik. Silindir yaptık, sildik. Silindir dedik. Oo. Bölüm şeyleri arkadaşlar. Bizim ölümle. Bir iki. Wow. Nasıl bir oyun bu be? Osman bu çok güzel bir oyun, baksanıza.
Biliyorum ben.
Osman'a diyorum ki ne indir, indirmiyor. Diyor ki ne iki saat sonra olur. İki saat sonra. Olsa ne yazar oğlum? Onunla da çekeriz diyorum. Yok iki saat oluyor.
Osman'a dedim ki ne? Osman yatacaksın. Sonra bir bakacaksın, sabah kalkacaksın, bir bakacaksın. Olmuş. Osman indireceğim mi?
Hı.
İndireceğim mi Free Fire'ı? Söyle.
Nerede çekeceğim? Annem buraya getirmeme izin vermez ki telefonu.
Osman?
Hı? Tabletim.
Yok lan. Şimdi ben sana arkadaşlık isteği göndereceğim.
Tablet. Hı.
Sana Free Fire, ben sana söyleyeceğim. Free Fire'da Kahri'de değil. Şuraya girelim. Bakın. Bir ay olduğunda ben hemen geliyorum. Oldu sonunda.
Ben de oynayayım mı?
Tam birazdan oynatırım seni. Ben otuz dakika yapacağım.
Hı?
otuz dakika videomu sürdüreceğim.
Hı? Ben de oynayacağım onu.
Osmancık da oynayacak. Bakalım nasıl oynuyor.
Çünkü her videoda ben onu oynatıyorum.
Ben daha çok oynuyorum. O daha az oynuyor arkadaşlar. <laughs>
Bu silahlar niye?
Bak bak. Bu silahlar çok güzel Osman. Bak bu Groza. Brrrr. Bu da çok güzel.
Bu
Bak görüyor musun?
ne yapıyor?
Bunlar bak bak. Şu silahların kostümüne bak. Görüyor musun? Bu, bu silahlar de, bu kostümlerin en güçlüsü. Groza'ya Allah.
Kostüm giymemişsin ki sen.
Benim kostümüm yok. Tırırı. Şaka şaka var.
Ben oynayacağım. İlk turu ben oynayacağım. Çünkü her video...
İlk turu ben oynuyorum.
Hayır.
Kanal sahibi benim la.
Yani her kanalın sahibi ben o benim kanalımda o zaman niye o ben.
Doğru düzgün söyle. Tamam, ilk sen oynayacaksın. Hatta ben sana konuşturacağım.
Tamam.
Bir daha senin yanına gelmeyeceğim. Geleceğim ama ben hiç oynamayacağım. Pochinki'ye iniyorum. Pochinki.
Ver.
Bir dakika bir dakika. Şuraya iniyorum. Osman şöyle şu atlaya basalım.
Tamam, ilk turu sen oyna sonra ben oynayayım.
Hep öyle yapıyoruz.
Hı?
Benim kanalımda da ilk turu ben oynuyorum. Senin kanalında da ilk turu ben oynuyorum. Bakın arkadaşlar direkt şu eve gideceksiniz. Şu yerlere gideceksiniz. Başka yere giderseniz ölüyorsunuz. P Ak'ı bulacağım ben. P A K nerede? P A K tamam. Yakınımızda herhalde. P A K en sevdiğim yer. Her gün oraya ilk giderim.
Peyak ne?
P A K bir yer. Sen bilmezsin. Her videoma orada ilk başladım.
Şunu.
Şimdi burada başladım. Selam aleyküm. Aleyküm selam.
Arkadaşlar uçayım mı? Yanlışlıkla bastım. Çok korktum bastığımda. Ne oluyor lan dedim. P K'ya mı giriyoruz lan? Evet, P K'nın yanına gidiyoruz. P K. Bak şurası P K Osman. Şurası. En sevdiğim yer P K. Görüyor musun?
Beyak'ta ne var ki?
P K. Her gün oraya ilk giderim.
Hı?
Anne ki çok seviyorum.
Orada çok güçlü silah, silahlar mı?
Evet. Benim en sevdiğim silah tarıyor adamları. Dırr diye tarıyor. Bilmiyorsanız her videoda çok sevindim. Oh. İşte adamların bol olduğu yer P A K. Pochinki gibi yer. Pochinki değil. Popki oynamıyoruz burada. Muhammed. Nerede adamlar? Adamları görürsem öldüreceğim arkadaşlar. Merak etmeyin. Baba sırada. Şimdi ilk içeri lootlayalım. Şunları alalım. Arkadaşlar soruyorsunuz neden? Anladım ben de. Neden daha çantan yok diyeceksiniz. Ben de bulmaya çalışıyorum. Ne yapayım? Osman geldi, uğursuz geldi. <laughs> Allah. Önümde ha. Oğlum siz kim? Benim önümde çatışmak kim la? Bakayım. Sıçtı. Sıçtık. Yat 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 yat.
Uf, öldü.
Free Fire bayağı bir zor oyun arkadaşlar. Kolay olduğuna bakmayın.
Her sıra bende.
Şimdi sıra Osman'cıkta. Osman. Ne düşünüyorsun?
Kazanacağımı düşünüyorum.
Osman kazanacağını düşünüyor. Arkadaşlar abimin de e, Instagram'ına Instagram'ına girin.
Kanalı
Q V Muhittin. Bakın Q V Muhittin. Topla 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 topla. Bunu topla. Bunu topla. Da. Aktive görevler ve Osman'ın yanında. Osman bir tane şey aç. Aç kutu açacak Osman. Osman kutu açmaya heyecanlı mısın?
Hı hı.
Burada bayağı bir karakter var.
Hı.
Birisini çıkart helal olsun. İki tane açacaksın ha. İkisini de doğru aç, seni döverim.
Hı.
İkisini de doğru aç. Hadi.
İndirin.
Baş. Bas. Bas.
Bastım.
<gasps> Karakter çıktı. Karakter çıktı. Oha.
Aç.
Karakter çıktı.
<gasps> Oha, karakter çıkmadı. Bunun elbisesi çıktı Osman.
E kıyafet ne yapıyor?
Kıyafete bak.
Efsane. Bir tane daha var.
Kıyafet efsanevi. Kıyafet
Bir tane daha var mı?
var. Bir tane daha açabilirsin. Aç.
Nereye basacağım?
Dur ilk önce bakalım neler var. Yine. Yine sonunda açtık. Bak Osman.
Tamam hadi bir tane daha açayım.
Osman dur. Şuraya gir. Şuraya bas aç.
Buraya.
Evet. Onaylaya bas. Hadi bakmayalım. Ya ama olmaz ki.
On ne?
Bakalım ne var. Oo, bir sefer de ben açayım.
Tamam.
Osman.
Ayakkabı. Efsane.
Ayakkabı hiç sevmiyorum.
Efsane.
Ama yine de bu kostüm geldi ya.
Adam olsaydı. Karakter.
Dur lan bakayım.
Efsaneli karakter olsaydı.
Dur bir saniye. Mesela bas. Ya karakter gelmemiş ya.
Keşke karakter olsaydı.
Ama yine de sevindik.
Hı hı. Güzel bir kostüm geldi.
Yine de boş verin.
Hı hı.
Şimdi Osman senin için dörtlüğü açıyorum. Osman videoyu bitirelim. Arkadaşlar bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. Cansınız.